Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Ay burayı çok sevdim ha böyle.
Ee,
Böyle sevdim. Şu başında böyle ruhum karardı.
sezon dört ile sezon üç daha bitmedi ama sezon dördü de başladık.
Böyle iyi oldu. Ferah oldu.
İstedim yani, başlamak istedim. İçimden geldi.
O üç çekmeceyi sen istediğini koyabilirsin.
Şimdi bu ilk videoda yorumlar açıksa yo, doğru ya. Zaten daha yo, video bitmeden ben evi yapacağım.
Aa, Sıla geldi balkonda bir şey Sıla'yla belki yaparım.
Benim bayağı coin'e ihtiyacım olacak. İki demir. Aslında bir üç beş tane coin falan yeter. Onları bir çite bağ, çitin üzerine, çitin içine getiririm.
Yaparlar. Gelecekler.
Çatır.
Olur mu Emir?
E, bu arada artık e, videolarda ne yapacağımı da söylüyor.
Onlar da istiyorlar, değişiklik istiyorlar. Onlar da seyahat etmek istiyorlar. Sıla on beş tatili şimdi gitmeyecek mi?
Bir de
Gitmeyecek.
şey adresime, şu Discord adresime açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Bir hafta kalır, bir daha da gelir. Almış. Biz de Kurban Bayramı'na gideriz.
Yeni Discord adresime.
O üç hafta kalırız. Ben hafta sonları tatil yok mu? Senelik iznimi verir. Bir hafta da öyle verir. Üç hafta kalırız evde. Adana'ya gideriz kesin.
Ben ilk önce bir temelini atayım. Ben niye onu koydum ki?
Ama sırf para harcadık Melis bu yaz. Ne seyahat, ne ağzımızın tadı oturup yedik yedik. Gelen giden para para
En sevdiğim ağaç ağaç bu. Onu da söyleyeyim. Tahtasını çok seviyorum ya.
Düzeli evet evet. Aa şimdi cebimizde var. dokuz on milyar. He.
Ha bu arada ikinci taşınacağımız evi e, ikinci videoda yapacağım.
Ha,
Orayı siz seçeceksiniz. Yorumlar açıksa.
Aa, bayağı düzeldik. Düzeliyoruz.
Yorumlar açıksa yazarsınız ikinci eve.
Aynen tabii. Sen bu çekmeceleri kullanabilirsin canım. Gözlüklerini koy. Kulaklarını koy. Aa, şu ilaçlarını koy. Şunları koy.
Bu arada çok güzel oluyordu o var o çadırda. Bir videodan görmüştüm.
Yok ya balkondan dışarı.
Bir de bu tahtadan yapıyordu o da. Loser. Loser diye okunuyor ama loser ezik demek ama loser diye yazılıyor bu. Loser değil. Ama ben loser diye okuyacağım. Çünkü öyle okunuyor.
Yoruldum
Ben aynı seed'de oynamıştım.
Ben markete gideyim.
Deniz altına yapmıştım evi.
Ben zaman yeter. Ben markete gideyim.
Açık bir yer bulmak istiyorum.
Ben belki çekirdek aldı. Sorarım yine. Bir şey ister. Söyleyeceğim. Kaan, markete gideceğim. Bir şey istiyor musun?
Dondurma.
Tamam. Buz parmak mı? Sen bir şey istiyor musun?
Arkadaşlar videoda olduğumu söylemedim yanlışlıkla.
Tavuk alacağım. Patates tarifi alacağım.
Unuttum.
Yine giderim markete. Yarın da giderim.
Ben şu ağacın tepesine çıkayım. Düz bir alan arayalım. Bu ne ya? Tarla yerlikenmiş. Ana! Yanlışlıkla buldum. Bu bugün onu üçüncü görüşüm.
Kışın ben yatamam. Sıcakta sen yatarsın.
O yeri. Üç, üç farklı serverda.
Her yer birden yanıyor.
Bir günde üç farklı serverda.
Normalde yakıyorlar canım.
Bu kadar fazla odun vereceğini de hiç düşünmemiştim bu arada arkadaşlar.
Tableti getirip şöyle şöyle.
Kapıyı kapatıp geliyorum. Geldim geldim. Kapı biraz uzaktı da. O yüzden uzun sürdü. Yanlışlıkla yaptım ama. Onun için dikkat edeyim. Amacım düz bir alan bulmak. Sonra da koyun bulmak. Ay, ilk önce düz bir alan bulacağım. Sonra demir bulacağım. Sonra tarla yapacağım. Sonra koyun bulmam gerekiyor. Bayağı şey varmış yani yapmam gerekenlerde. Ana fark, farklı yer buldum ya.
Buraya yapsam olur mu? Olur, temizlerim buraları. İlk önce bir madene inelim. Taşımız bile yok. Buradan inebiliyor muyuz? Vazgeçtim, ben buradan ineceğim. Benim zaten ihtiyacım olan şey taş. Bildiğin taş ya. Taş yok. Ben orayı kaybetmeyeyim. Tamam. Ben ne yaptım? Yanlışlıkla çit yaptım. Tamam. Bu ağacı da keselim. Yer lazım çünkü bize. Hemen yapalım. bir, iki, üç. Şöyle. Böyle.
Olmadı, bu küçük oldu. Bu ağacı da kıracağız. iki, üç, dört, beş. Oh. Yok. Yine küçük oldu. Nerede? Hemen bir kürek yapalım. Ana. Ana, su buraya gelmiyor. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dur, buraya değildi galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ben hiçbir şey anlamadım ya. Bu böyle de değildi. İşte bak arasındaki bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, iki, üç, dört, beş. Burayaydı ya. Yanlış yere koydum. Buraya değil. Bizim ışığa ihtiyacımız var. Hemen şöyle yapacağız.
Gündüz mü oluyor yoksa? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatmak zorundayım. Olmadı. Hemen şöyle. Tamam ama daha tamam değil, daha bitmedi. Tam tamam değil. Doğru, benim demir bulmam lazımdı.
Ama kanal ve boğaz arasındaki fark ne ya? Bilenler yorumlara çıksa yazsın. Neyse biz bir iç tarafını yapalım. Kapısını falan da yapacağız. Burası değil de. Hemen. Görünüş de çok önemli bir şey. O sadece görünüş olsun diye var ama aşağıda iniyor yani. Yanlışlıkla koydum onu. Bunları.
Hemen bir tane ya. Nerede? Şu an bunlar önemli. Azıcık da tahta. Bir şey daha yapacaktık. Olmadı bu. Bu ev tam bitmeyecek. Ha, İkinci videoda tamamlarız. Ya da bu yanları tahtadan yapayım ama başka bir tahtadan. Olur. O zaman diğer videoya da kalmaz. Ya. Ama bunları da şekilli koyuyoruz yani. Bir dakika. üç, dört. Abi ya.
Hemen şöyle. Ya yapınca geliriz işte ya. Geçiyoruz. Geldim. İyi. Yaptım orayı. Şimdi burayı yapacağız. Böyle yapıyoruz. Süslemeler de yapacağız. İşte şöyle. Sanki burayı tutuyormuş gibi süsleme. Hemen çıkalım oraya. Zaten aynısını tekrar yapacağımız için burayı göstermeye gerek yok. Hemen geçelim. Yaptım geldim. İşte bakın bu. Son hali. Güzel oldu. Artık eşyalarımı buraya yerleştirebilirim. Bunları eve yerleştiriyorum. Hemen yerleştirelim. Okey, yerleştir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yazmayı unutmayın. Şöyle açıklama kısmında Discord adresim var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.